Merhaba arkadaşlar. Son zamanlarda çok fazla Mauro Icardi, Wanda Nara haberleri çıkıyor. Yok şöyle aldatma, böyle aldatma. Ondan sonra Esra Erol, Müge Anlı'da izliyorum. İşte şu şekilde aldatma olayları oluyor, bu şekilde oluyor. Ben de yaşadım bunu. Yani herkes hayatının bir döneminde bir kere aldatılmıştır. Peki insanlar neden aldatma ihtiyacı duyarlar? Bugün onu konuşmak istiyorum. Mesela İnsanlarda bazen şöyle bir düşünce olabiliyor. Kendini kanıtlamak için daha çok kişiyi kendine çekme arzusu. Bu genelde kadınlarda olur mesela. Ben çok güzelim, harikayım. O yüzden bana daha çok kişi bakmalı. Sevgilimi aldatsam da bir şey olmaz der. Hatta bazen bunun bir aldatma olduğunun bile farkına varmaz. Sadece çok kişi tarafından sevilme arzusu tarafından ele geçirilir ve kendini daha çok değerli hissetmek için bunu kullanır. Ne kadar çok kişi beni severse, ne kadar çok hayran olurlarsa ben o kadar değerliyimdir diye düşünür. Bu genel olarak egosu zayıf insanlarda görülen ya da çok fazla değerli olma takıntısı olan insanlarda görülen bir durumdur. Diğer bir şey ise özgürlüğüne daha çok tutkuluca sahip olmak. Yani özgürlüğüne sahip çıkmak iyi bir şeydir. Ama aşırı olduğu durumlarda aldatmaya sebep olabiliyor. Bu kişiler genelde aldatmayı bir savunma yolu olarak görüyorlar. Yani şöyle düşünüyorlar. Ne kadar çok kişi olursa o zaman benim bir kişiye vermem gereken önem de o kadar paylaşılmış olur. Bu yüzden ben herhangi bir kişinin bütün sözlerini dinlemek zorunda, kendi özgürlüğümden vazgeçmek zorunda olmam ve bir kişi benim istediğim bir durumu yapamıyorsa, o an yapacak durumda değilse ya da canı bunu istemiyorsa başka bir kişiyle yapabilirim. Bu şekilde özgürlüğümü muhafaza etmişim olurum diye düşünmüş olur. Ve üçüncü bir grup daha var. Bu yani en kötü grup diyebilirim. Bu grupsa daha çok böyle acı çektirmeyi seven grup. Bazı kadın ve erkeklerde şöyle vardır yani. Sevgilim beni daha çok kıskansın, benim için kavga etsin, benim için kapışsın diye başka insanlara yüz verirler. Mesela bu daha çok kadınlarda görülebilir. Televizyonda falan görüyoruz ya. Müge Anlı'da, Esra Erol'da işte yok şuna kaçtı, yok bu buna kaçtı. Aslında hepsinin içinde başlıca şu duygu oluyor. Daha çok sahip olunma ve karşısındakinin onun için kavga etmesini isteme dürtüsü. Yani kendini bir meta, bir değer, bir hazine olarak görme isteği.
Kadınlar ve erkeklerin çoğunda bu istek vardır. Mesela aynı şekilde bunu sadece kadınlar değil erkekler de çok ister. Mesela bir erkek genelde yani şey diye düşünür. Şöyle bir kız yetmez bir erkeğe genelde. Şöyle iki kız olsun rahat rahat. İşte onlar benim için tartışsınlar arada. Kavga etsinler diye düşünür. Oysa o erkek ne kadar aptallık yaptığının farkında değildir ve o iki kızı da birden kaybeder. Bu yüzden sevginize karşı sadık olun gençler. Çünkü eğer bir insana sadık olamazsanız bütün insanları kaybedersiniz. Ve yani inanın bana bir şekilde zihin dalgasıyla mı desem yoksa düşünceyle mi desem sizin o sadık olmama özelliğiniz yeni tanıştığınız kişilere de yayılır. Onlar da size karşı sadık olmaz ve size güvenmezler. Bu yüzden hiçbir şekilde aldatmanızı tavsiye etmiyorum. Yani bazı insanlarsa savunma mekanizması olarak aldatırlar. Bu genelde geçmişinde çok fazla aldatılmış insanlarda olur. Geçmişinde pek değer verilmemiştir ve çok fazla aldatılmıştır. Bu yüzden sizi bulduğu ve sizin onu aldatmadığınızı fark ettiği zaman savunma mekanizmasıyla beraber bir kişinin aldatması gerekeceğini düşünür. Daha doğrusu bunu düşünmese bile zihni buna yönlenir. O da o yüzden sizi aldatır. Çünkü o ilişki içinde aldatılmasına alışmıştır. Eğer onu aldatmıyorsanız da o sizi aldatır bu şekilde ve o alışkanlık tekrar vuku bulmuş olur. Bunlar yani benim gözlemleyebildiğim kadarıyla aldatma sebepleri ve sebeplere göre türleri diyebilirim. Peki siz hayatınızda hiç aldatıldınız mı? Veya birisi sizi aldatsa ona ne yapardınız? Ben aldatıldım. Ve ne yaptım söyleyeyim mi? Daha iyi bir kişiyle tanıştım. Ve şimdi hayatımı daha mutlu yaşıyorum. O yüzden hoşça kalın ve esen kalın. Yorumları bekliyorum.